Ve Süper Lig'de Trabzonspor kendi sahasında Sivasspor'a bir sıfır mağlup oldu Bordo Maviller ve ligde otuz iki maç elli iki puanla beraber şimdilik üçüncü sıradaki yerini koruyor. Diğer tarafta Sivasspor ise bu galibiyetle birlikte otuz iki maç ve kırk dört puana gelerek yedinci sıraya yükselmiş oldu. Hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Trabzonspor'da Abdullah Hoca'dan net bir dört altı sıfır. Dörtlü savunmanın önünde Berat, Umut ve Bardi ile beraber solda Trezeguet, sağda Visca ve en önde Nicolas Pepe görev yaptılar. Diğer tarafta Sivasspor'da Bülent Uygun'dan ise net bir beş iki üç ya da beş dört bir diyebiliriz. Beşli savunmanın önünde Charisis ve Bartu ile beraber solda MENİG, sağda Koita ve en önde REYMANAJ görev yaptılar. Şimdi abi Trabzonspor bugün özellikle ilk yarıda Abdullah Avcı dönemi için belki de sezonun en iyi, en akışkan, en oyunu rakibine kabullendiren, rakibini kendi ceza sahası civarına gömen ve bunu yaparken bilinçli, çizilmiş topa sahip olma planıyla küçük küçük oyunlarla, setlerle bunu yaparak oyun gücüyle rakibine bunu kabul ettirdiği bir ilk yarı oynadı. Mükemmel bir ilk yarı abi. Yani kusursuza yakın bir ilk yarı. Çünkü şöyle bir şey var ya, Sivasspor beşli başladı maça ama Trabzonspor'un ilk yarıda ön alandaki üç oyuncusu da şimdi Visca biraz daha dışarı açılarak oynadı. Abdullah Hoca bu pas oyununda biraz daha sürpriz oyuncu olarak ön tarafa Meunier'i çıkarmış. Pepe devamlı sağ ve sol stoperlerin üzerine ya da aralarına deplase olarak oynadı ya da duvarda olduğu zaman zaman. Trezeguet de atağı sonuçlandıracak oyuncu konumunda. Yani Trabzonspor oyunu zaten şu taraftan oynuyor abi. Şu alandan oynuyor oyunu. Mendy böyle geliyor. Bardi buraya yakın oynuyor. Visca açılıyor ve Thomas Meunier ekstra acayip bir top tekniğiyle buraya geliyor. Müthiş bir devre. Yani mesela bir sağ bek bir oyunda, bir topa sahip olma oyununda, hücum oyununda, Süper Lig standartları için söylüyorum abi, bu kadar etkin bir pas oyunu oynayabilir bir devre için. Yani mükemmel bir Meunier. Ve bu dörtgen Trabzonspor'un hem topa sahip olmasını sağlıyor Süper Lig standartlarında, hem de oyunu rakip yarı sahada yıkmasını ve orada kalmasını sağlıyor. Çünkü Mendy bir stoper oynadığı zaten merkez orta saha özellikli bir oyuncu olduğu için topu kolay kaybetmiyor Mendy. Ve basit oynuyor. Visca çok basit top kaybeden bir oyuncu değil. Meunier çok basit top kaybeden bir oyuncu değil ve Bardi hakikaten fit, formda diyebiliriz. Çok formda da diyemeyiz ama fit ve o da topu ayağından çok rahat kaybeden bir oyuncu değil abi. E buraya Pepe'nin de ekstra iç koşuları destek verince Trabzonspor mükemmel bir devre oynadı oyun olarak. Bak skor sıfır sıfır abi. Biz Abdullah Avcı'nın burada kazandığı birçok maçta oyununu yerden yere vurduk. Vururuz. Haklıysak söyleriz eleştiriyi. Ama o ilk yarı sıfır sıfır bitiyor. Mükemmel bir oyun var. Çünkü çalışılmış setler var. Çalışılmış bir plan var. dört altı sıfır oynamak çok zor bir şey. Asla böyle bir iki maçta oynanacak bir şey değil tabii ki. Yani kaldı ki bugün Trabzonspor kaybetti. Skoru da alamadı. Ama Oyun en azından bir maçlık ya da bugün bir devrelik olarak iyi çalışılmış abi. İyi çalışıldığı zaman topa basmayı, topu tutabilen, pas oyununu biraz oynayabilen ki Süper Lig standartlarında bu dörtgen dediğim gibi iyi bir pas dörtlüsü. Oynayabildiğin zaman Meunier beş altı kere ceza sahasına girdi topla. Trezeguet'e üç dört tane net pozisyon geldi ki Trezeguet değil sadece Umut Güneş'in de yani Trezeguet ve Umut Güneş atağı sonuçlandıracak noktaya topsuz olarak ki hani Umut topa sahip olma oyununa da dahil biraz daha Trezeguet tam topsuz bir şekilde buraya geliyorlar ve atağı bu ikili genelde sonuçlandırıyor. Ya da Pepe'nin işte sonuçlandırabileceği pozisyonlar geldi pek gelmedi ya da kendi değerlendiremedi. Atağı sonuçlandıracağı yerde iyi pozisyon alamadı vesaire. Ama oyunun kuruluşu yani teknik direktörün etki edebileceği bölgelerdeki ben her zaman söylüyorum yani şuraya kadar topu teknik direktör getirir. Buradan sonrasını oyuncular içeri atar abi. Buradan sonrası oyuncuların artık kararları, oyuncuların bireysel becerileri, verdikleri doğru kararlar bile olsa onu doğru uygulayabilmeleri falan. Buradan sonrası oyuncu. Buraya kadar hoca. İşin hoca kısmını Abdullah Avcı ve ekibi ilk yarı hatta maçın aslında genelinde mükemmele yakın uyguladı abi. Ya Sivasspor'un bir golü var. Bir buçukta pozisyonu var gol hariç. Başka da pozisyonu yok. Kaleye bile doğru düzgün getirtmedin zaten Sivasspor'u yani. Kaldı ki Bülent Hoca da bunu tahmin ederek herhalde biraz daha beşli bir savunma hattıyla çıkmış. Hani bir puanı da alır döneriz. Kazanırsak inanılmaz bir iş olur bu tura. Yani buradan Sivas üç puanla çıktığı için hele böyle bir oyundan sonra çok inanılmaz mutludur Bülent Hoca. Gayet de normal abi. Çünkü bu beraberlik yapısıyla gelen net bir beşli. Önünde de Bartu ve Charisis gibi iki tane tutucu oyuncu. Ön tarafta işte MENİG zaten Rey Manaj sezonun oyuncularından biri ve Koita hani bu tip deplasmanlarda fuleli bir oyuncu, topu da taşıyabilen önde bir son vuruşu mesela ki pozisyon da geldi işte dediğim gol hariç dediğim pozisyon Koita'nın pozisyonu. Uğurcan'ın çıkardığı top. Abi iki tane de tamamlanamayan atak var Sivas'ın gene etkili gelebileceği ama bir türlü sonuçlandıramadığı ataklar var. Ha, Koita'nın pozisyonu var, bir de gol var abi. Golde de Rey Manaj'ın inanılmaz. Yani bu sezon Süper Lig'de mevki olarak mevki olarak kalite bazında beni en tatmin eden yer santrforlar abi. Yani en baştan bakarsak mesela Dzeko, Icardi, işte e, sakatlanana kadar ki Onuachu, Beşiktaş'ta Semih, Kasımpaşa'da zaman yani maç maç Nuno da Costa, işte bu Sivasspor Rey Manaj, yani Başakşehir dönem dönem Piontek, Antalyaspor'da Buksa. Bak sıradan gidiyorum yani bildiğin lig sıralamasından puan tablosundan aşağı doğru iniyorum. Balotelli maç maç. Maç maç Ali Sowe. Yani çok iyi santrafor performansları seyrediyoruz. Seyretmede Mehmet Yam, Umut Nayır yine aynı şekilde. Hani ve Manay'ın Sivas'ın golünde ya tek başına gol attı Manay neredeyse. Sadece son vuruşu yaptı abi MENİG. Fena da bir futbolcu değil. Sivasspor standartlarında Sivas'ın hareketli oynayacağı, alan bularak oynayacağı maçlarda etkili olur zaten. Ama ki bugün N J'yi kesip onu içeri atmış hoca ve ön üçlüyü tamamen bunlara bırakmışlar. Manay'ın olağanüstü bireysel çabası üzerinden müthiş bir sezon geçiyor. Menig'in attığı gol ve gole de yine direkt bir katkı bugün Rey Manay'dan asistle birlikte. Şimdi Trabzonspor'un mükemmel bir ilk yarıdan sonra veya oyunu genel olarak iyi oynamasına rağmen kaybetmesinin sebebi tam olarak aslında yine kulübenin teknik heyetin ta kendisi abi. Abdullah Avcı'yı ilk kırk beş için ne kadar tebrik edersek ikinci yarıda ilk kırk beşteki problemi çözemediği için o kadar eleştirmek lazım. Trabzonspor'un ilk yarı sonunda tek problemi topu içeri atamamakta. Tek problem. Demek ki bu oyunu Trabzonspor'un Nicolas Pepe, Pepe sezon sonu gidecek abi. Ya Pepe'nin oynamaması gerekiyor abi. Şu an çok basit bir şey. Bunu direkt hiç hani uzatmadan söylemek lazım. Yani Pepe sağda mı oynar, sola mı geçse, ay on numara oynar mı, Onuachu gelse falan. Ben de Pepe'yi Onuachu'nun sağlıklı olduğu bir senaryoda böyle dokuz buçuk numara gibi Onuachu'nun hemen arkasında skora belki direkt tek vuruşla katkı verebileceği bir senaryo düşünüyordum, evet. Ama olmuyor. Ya olmuyorsa da olmaz. Gerek de yok. Zorlamanın da manası yok abi. Sen sırf Pepe'yi oynatabilmek için mesela bugün örnek hani ikinci yarıda neye döndü Trabzonspor? Trezeguet çıktı. Pepe buraya geçti. Visca buraya geçti. Meunier Visca kanadı aksadı. Bardi çok tempolu bir oyun sergileyemedi. İkinci yarıda Bardi de düştü oyundan biraz daha bence. İlk yarıya göre. E, Umut Güneş ya da Berat'ın zaten olağanüstü ofansif katkıları yok. En önde de Umut Bozok. üç tane stoperin arasında kayboldu gitti abi. Yani ilk yarıda Trabzonspor'un belli bir plana, belli setleri ki hakikaten çok güzel setler. Çok güzel üçgenler, topun üzerinden atlamalar, topun üzerinden atladığın yerde bir oyuncu var tık oradan üçgene dahil oluyor. Meunier buradan defalarca girdi ceza sahasına sürpriz koşu, topsuz koşuyla. Nefis ya. İlk yarıda Trabzonspor'u izlemek keyifliydi abi. Ve doğru bir oyun vardı, iyi de bir oyun vardı. Ama topu içeri atacak oyuncusu yok Trabzonspor'un. Sezon başından beri en büyük problem Onuachu'nun sağlıklı, fit olduğu maçlar veya pozisyonlar hariç problem bu. Kutunun içinde topu kim atacak abi içeri? Trezeguet'e kalıyorsun. Trezeguet de kaçırdı ilk yarıda iki tane. İkinci yarının başına da çıktı. Umut Bozok sezon başından beri zaten doğru düzgün oynamadı. Güvenilir bir oyuncu değil. Enis Destan ligin çabayla Mücadeleyle oynama performansı falan çıkarılsa, hani öyle bir şey çıkarılsa ligin çabayla en çok üreten oyuncularından biri olabilir. Topsuz oyunda veya işte hava toplarında rakibi kovalama, rakip savunmayı hırpalama anlamında. Ama son vuruş sıkıntılı abi. Yani yüzdesel olarak içeri topu çok yüzdeli atmıştır Enis. Ama güvenilir bir son vuruşçu değil abi. Bunu kabul edelim yani. Güvenilir bir son vuruşçu değil. Güvenilir son vuruşçu başka bir şey. Güvenilir son vuruş Rey Manaj mesela. Bir iki pozisyon bile gelse birini içeri vuruyor. Son vuruş ceza sahası içerine sizin o oyunla top yaparak getirdiğinizde o topu içeri vuracak, o, o başka bir şey işte. Mesela Pepe pozisyon alamadı. Trezeguet'e bir iki pozisyon geldi, çok kötü vurdu. Atamadı yani. Net pozisyonları kaçırdılar. Umut bir tane vurdu, kaleci çıkardı ki Umut Güneş de net bir skorer zaten değil. Ve elli ikide Trabzonspor Rey Manaj'ın olağanüstü bireysel çabası, Trabzonspor savunmasını gene bir bir böyle tık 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 eksile eksile geldiği bir pozisyon. Manaj'ın şurada konumlanmasıyla MENİG buraya topsuz koşu attı. İyi tamamladılar birbirlerini ve Menig'in vuruşu ağlara gitti. bir sıfırda öne geçmiş oldu Sivasspor. altmış altıda Pepe de çıktı. Berat da çıktı. Yerlerine Funtas ve Fernandez dahil oldu. Mendy merkeze gitti. Ardından üç hamle birden. Charisis, MENİG ve Bartu kenara geldiler. Merkez ya çift pivotu tamamen yeniledi hoca. İbrahim ve Çaktas'la beraber Clinton N'Jie'yi de öne attı ama gene hani Sivas'ın bir de öne de geçmişken Sivas'ın hakikaten bir etkinliğini göremedik. Mesela öne geçmişsiniz. Trabzon ilk yarıdaki kadar işlemiyor. Hatta neredeyse hiç akışkan değil. Yani gene skoru bulabilir Trabzonspor. Gayet normal. Kendi sahasında Sivasspor'u kötü oynayarak denebilir abi Trabzonspor. Golü bulabilir. Ama oyun akışkanlığı kısıldığı an bireysel üretkenliğe kalıyorsun. Burada da bu kadroda üretebileceğin iki yer var. Ya duran top ya da Visca ile Meunier bir şeyler çıkaracaklar. Tamamen şahsi, tamamen doğaçlama kararlarla, oyun içi kararlarla yani. Visca ile Umut Güneş kenara gelecek. Daha sonrasında Enis girdi ve Mislav Orsic oyuna dahil oldular. Ya Orsic gibi bir oyuncuyu bu kadar az izlemek, ligin bitimine artık altı yedi hafta kalmışken izleyebilmek hakikaten üzdü. Ben Orsic'i çok beğenen, sezon başında Bjelica ile beraber buraya geldiğinde işte o zaman daha mesela Petkovic ihtimalle konuşuluyordu. Petkovic'le Orsic'le ikisinin sağlıklı olduğu bir senaryoda Trabzon ciddi keyif verirdi hakikaten. Çok çok merak uyandırırdı herkes için. Ama yani kısmetsiz bir sakatlık. İnşallah daha da formda döner. En azından son birkaç maç bir şey izleriz. Son hamlede Murat Paluli yerine Alaaddin oyuna dahil oldu. Bu tabii yani biraz da vakti geçirmek için, skoru da korumak için yapılmış bir iş diyebiliriz. Ve Sivasspor bir sıfır kazandı. Mükemmel bir galibiyet.
Maça başlangıç yapısı, oyunu kurgulama şekli, Trabzonspor'un akan oyunuyla beraber Sivasspor'un da oyunu derinde kabullenmesi aslında hani bir puana da razı bir yapı vardı Sivas'ta. Bulabilirsek atarız diyorlardı muhtemelen ön üçlüyle beraber. Yani ilk on birde MENİG başladı, sonradan N G girdi ama yani Rey Manaj'ın olağanüstü bir çabasıyla beraber Menig'in golü ve maçın da bir sıfır bitmesi abi. Trabzon'un bu kadar üretken, bu kadar akışkan, bu kadar çalışılmış bir oyun sonucu baskın bir oyun oynaması topla yetmedi. Ve müthiş bir üç puan. Bülent Uygun için, Bülent Hoca için bunu hakikaten rahatlıkla söyleyebiliriz. Üst üste ikinci maçını da kazanmış oldu Sivasspor deplasmanda Trabzonspor'u yenerek. Trabzonspor'da artık yavaş yavaş kadro planlamalarına başlamak lazım. Abdullah Hoca tabii biraz sezon sonu geldiği için biraz Beşiktaş'ın performansına da bakarak yani üçüncülüğü bence garantiye yakın görüyor. Çünkü Beşiktaş'a, ya Beşiktaş kötü. Beşiktaş gelebilir arkadan. Ama Beşiktaş yetersiz. Normalde Beşiktaş mesela kazansa bu hafta puan farkı ikiye iniyor abi. E kazanabilir mi? Büyük soru işareti. Her maç Beşiktaş için artık soru işareti bence. Beşiktaş'ın bu kadro yapısı için. Özellikle Fernando Santos'un kaldığı düzende. Abdullah Avcı biraz daha bundan rahat ve Enis'le Umut'un onun o herkesin topa dokunduğu, herkesin mesela en önde de bir santrafor yok net. Hani Pepe'yi de bir kanat forvet olarak sayalım abi. Arkada da tek stoper Denswil. Trabzonspor bugün böyle oynadı. Bir stoperle ve santraforsuz. Eren Elmalı ile Denswil biraz daha yakın, biraz daha tut- tutucu kaldılar. Mendy stoperken bile zaten merkezdeki pas oyununa dahil oluyor. O da maçı orta sahada bitirdi diyebiliriz. Ya Trabzonspor için iyi bir oyun, iyi bir maç. Ama Trabzonspor'un ligi üçüncü bitirmesi mevcut Galatasaray ve Fenerbahçe'nin performansına göre zaten olabilecek en iyi senaryo. Çünkü yakalayamazsın. otuz puana yakın fark var abi arada. Hani öyle bir şey ki arada işte sekiz dokuz puan fark olur. Ve Abdullah Avcı'nın gerçekten böyle basit puan kayıplarından dolayı Trabzon ilk ikiyi kaçırır. Hoca eleştirilebilir. Sonuç odaklı bakarsak. Oyun odaklı yerden yere vurulacak maçları var Abdullah Avcı'nın. Taraftar şu sezon bitsin de hani bir transfer dönemine girelim, heyecan gelsin diye dua ediyordur o kesin. Ki transfer de şart. Şimdi Onuachu'nun kalacağı konuşuluyor. Draguş için bir girişim var galiba Trabzonspor'un, o da belli. Stoper mutlaka istiyor Abdullah Avcı. Hummels'in ismi hiç sürpriz olmaz. Ee, iki gün önce Şampiyonlar Ligi çeyrek final oynadı Hummels'te. Ee, bir stoper, bir santrafor, işte Draguş ismi, Onuachu'nun kalması falan okey. Ama Trabzonspor'da benim asıl merak ettiğim yer merkez orta saha abi. Yani Pepe dönecek muhtemelen. Yani devam etmeyeceksin Pepe ile. Orsic'in durumunu bilmiyorum. Enis Destan'ı da, ya Umut Bozok belki rotasyonda kalabilir ya da o da gidebilir. Enis Destan satılıp oradan gelen parayla Draguş alınabilir. Hani öyle bir rotasyona gidilebilir. E, Draguş'un hücum üretkenliği top ayağındayken daha fazla. Enis'e göre Enis'in çabası daha fazla ama Abdullah Avcı'nın beklentisine Draguş'tan daha fazla toplu oyunda istediğini alabilir. Abdullah Avcı belki Enis'i Draguş'a, e, daha doğrusu Draguş'u Enis'e öyle tercih edebilir. Draguş Onuachu'lu bir santrafor hattına Orsic'i de elde tutarsan fena bir yapı değil. Ama Stoper de mutlaka gelecektir. Asıl merak ettiğim yer benim bir kaleci. Uğurcan nereye gidecek? Ya da gidecek mi? İki, Trabzonspor'un mutlak yapması gereken bir merkez orta saha transferi. Berat ne kadar iyi olursa olsun. Enis Bardi sezonu ne kadar iyi tamamlarsa tamamlasın. Umut Güneş ne kadar iyi bir alternatif olursa olsun. Türk sınırlamasında düşünerek gerekirse gurbetçilere gidersiniz abi alternatif kulübe için falan. İçeriye imkan varsa Mendy'yi, Batista Mendy'yi satmayacaksa bir sekiz. Tartışmasız bir sekiz ama. Batista Mendy gidecekse bir altı ve bir sekiz şart Trabzonspor için. Bunu ben rahatlıkla söyleyebilirim. Biraz daha Trabzonspor'un artık sezon sonuna gelirken oyun denemeleriyle transferler ve yeni sezonun kadro mühendisliği daha fazla konuşulur hale gelir. Bundan sonraki her maçta diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.